Aman anam be, ne suya düşmüş. Tövbe estağfurullah. İle benim şansım. Allah bana öyle bir gelin vermiş ki. Dili 3 metre. Gezişi Erzincan depremi. Vay başıma gelenler, vay. He. Aman anam, sabah olur da insan bir erkenden kalkar, bir işin ucundan tutar. Yok. Bizim gelin saat 11'de kalkar, kahvaltı etmeden tırsın, sigarasını yakar, gezer oda oda. Silkeler dolanır. Her taraf battı anammış. Seni vurucu vurmaya inşallah.
Ben sana ne ettim ana?
E daha ne edesen kızım? Bir deyirəm 10 deyirsən, 10 deyirəm 1000 deyirsən. Daha bıktım usandım anam mı?
Ben bu evde saçımı süpürge ettim ana.
Torpak başa, süpürgen de al git. Seni kimmiş alan?
Beni kimler istemedi ki? Ne doktorlar, ne mühendisler, ne avukatlar. Ama ben varmadım.
Ta, doktorlar istemiş. Bu senin dediğin doktorlar, stajyer doktorlar.
Ha. Ben elimi sallasam ellisi. Hı.
Torpak başam, ben de elimi sallasam.
Ne olur?
Elimi sallamış olurum.
Ha, görsünler.
Hele bunun oturuşuna. Deyirsən kaynana o, gelin ben. Sen ağa, ben ağa. İnekleri kim sağar? Kalk kız, oradan çay getir. Kalk, haydi.
Buyur ana. <clears throat> Buyur.
Kız aman anam geldi. Kız elə uf yandım, vurucu bura. Kız aman anam, elə dünəyindən qalan elə sıcak çayı getirdi de elə ayağıma tökdü, ayağımın baş parmağını yaktın, gördün.
Kim döktü? Sen döktün çayı.
Ben töktüm.
Tabii sen döktün.
Yo, Allah belan vermeye kız, aman gördün yalan.
E ben böyle bıraktım da.
Kız kime desen üstten güle kız. Kendi kendine kim çaycı? Vurucu vurmuyor senin.
Ana.
Yandım anam yandım. Uf uf he he. Vurucun bura senin inşallah. Hep suç benim zaten o. Git o benim oğlan ile aldı geldi kızan kızını. Vurucu bura senin. Getirdim çocuğun ayağını yaktı.
Ben niye döküyorum? Sen döktün çayı.
Hele bu arabacı kız. Kalk! Kalk sana parayla mı verdiler he?